Günaydın. Dön dön dön. Günaydın. Ötme canım, ötme. Dön dön dön. Arkadaşlar. Kapatacağım, kapatacağım. Domatesler kalmış. Bunu aynen koyalım. Kapatacağım. Kapattım. Güzel bir kahvaltı masası hazırlıyorum arkadaşlar. Evde patates kızarttım. Yumurtalı ekmek yaptım. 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 Hemen kahvaltı masasını hazırlayalım. Ne hazırlıyoruz? Yumurtalı ekmeği yaptım. Getirdim. Oğlum geç kaldı. İşi var. İşi var. Bugün kimlik çıkartacak. Bir şey olmaz herhalde ya. Ne olacak sen geç gittin diye o gün akşama kadar süresi var onun. Makineyi çalıştırmamışız. Dün unutmuşuz. Biraz boş yer kalmış. Ben çalıştırmamışım. Da şimdi çalıştırdım. Buraları böyle sildim. Bir kat sildim arkadaşlar. Şöyle bir kat sildim masaya varıncaya kadar. Kedi gelmiyor değil mi Mustili? Hı?
Nerede kedi gözükmüyor?
Masaya geliyor onu diyorum. Bir baksana.
Yok yok yukarı yok, görebiliyorum yukarı.
Ha, iyice bak. Dün gelmişti, onun için diyorum.
Çay suyu kaynadı mı? Gördünüz mü? Çayı demleyeyim hemen. Oğlum hemen atıştırıp gidecek arkadaşlar. Şöyle parası da yemiyor. Bundan yapayım. Çay demleyeyim hemen. Sucuk doğradım. Baharatı birkaç tane. Ondan sonra zaten yumurtalı ekmek yapmıştık. Bazı ondan da yer. Annesine peynir falan koyacağız. Helva koyacağım. Orada. Orada. Şeftali koyalım. Ondan sonra arkadaşlar bir şey düşmüş yere. Hiç farkında değilim. Tabak hazırlamadım hazırladım. Kendi istediğini yiyecek. Oğlum da öyle söyledi akşam. Kendisi istediğini alsın yesin dedi. Arkadaşlar işte böyle.
Bu olurken ben salatalık şey doğrayayım. Dedim ya evde patates, biber karışık kızarttım. Yumurtalı ekmek yaptım. Sucuk yapmayı planladım. Burada yanına dedim şey keselim, karpuz doğrayalım. Dedim geldik. Geç kaldılar. Akşama kadar süresi var mı silonun?
Ne?
Nüfusun?
Alırlar herhalde ya.
Hı?
Alırlar herhalde.
Alıyorlar değil mi? Evdeki bütün o salatalıklar çürümüş. O bir şey dökülmüş dedim ya, erimiş. Onu Mire'ye söyleyecektim, unuttum, söylemedim. Dün onu söylene söylene kendim ıslak havluyla sildim. O salatalıkların hepsini attım. 2 tane acur kalmış, onu da attım. Arkadaşlar şöyle doğradım. Şimdi biraz kendilerini toparladılar. Oğlum işe başlayacak. Öyle olunca ben biraz daha gelinimi alıştırayım. Bebeğe. Alıştı da hani ameliyat oldu ya. Yanında olalım. O kendisi iş yapıncaya kadar ben biraz biraz gelir giderim. Bunlara su koyacağız. Bunlara çay koyacağız. Bugün biraz gelir mi bilmiyorum. Evde çamaşırları makineye attım, çarşaflar makineye atılacak. Hafiften toz aldım gibi yaptım. Birazcık. Bir balkon yıkanması lazım. Gidince onu yıkasam iyi olacak.
Benim herhalde duble bardak içiyordur. Unuttum ben onu. Şöyle. Ama biraz sonra koyayım. Şimdi geç geliyor. Soğuyor falan. Oğlum.
Anne.
Aşkım. Geliyor mu annen gibi?
Anne.
Ha?
Bebe tata yaptı.
Kim? Ha, onu mu değiştiriyorlar?
Bebe.
Baban hazırlandı mı?
Bebe bebe.
Annene ilaç falan verilecek mi?
Hayır.
Tamam aşkım, tamam aşkım.
Bebe tata yaptı.
Her yeri mahvetti mi?
Tata yaptı.
Kaka yaptı. Tamam aşkım.
Ama çok.
Oo, çok sıcak.
Evet, çok tata derdi.
Tamam aşkım. Kim temizliyor? Ben temizleseydim. Babana söyle, işi varsa ben temizleyeyim Enes. Ben temizleyeyim oğlum. Nine temizleyecekmiş de Barlas.
Tata yaptı.
Enes ben temizleyivereyim. Sen telaşlanma. Şunu dolaba kaldırayım da yemekte falan kullanalım. Dün yememişiz, unutmuşuz. Unutuvermişiz, unutuvermişiz. Şimdi bunlara su koyalım.
Her şey tamam arkadaşlar. Yemesi kaldı. Yiyelim. Yani gidenler gitsin, ben yerim zaten, biz yeriz. Hadi görüşürüz, sizi seviyoruz. Bye. Hazırladım, biraz dağınık hazırladım. Daha toparlayacağım şöyle bak. Gelinime tabak hazırlamadım. O eşi dedi ki kendisi. Dedi, istediğini alsın. Dediği için <laughs> koymadım. Hadi görüşürüz, sizi seviyoruz. Barlas'a da sucuk koydum. Kimse sucuk yemiyor. Barlas yiyor sadece. Hadi bye, görüşürüz, sizi seviyoruz. Eşim sürekli meşgul arkadaşlar, bakın. Çalışıyor. Bam, yakaladık beraber. Sildi. Aa, sildi. Göster. Neyse valla yoruldum ya. Hadi görüşürüz. Bir bakayım ben bir bebeğe. Selamlar, sevgiler. Sizi seviyoruz.